Buket, davetimi kabul edip geldiğin için teşekkür ederim. Seninle şahsen tanışmıyoruz ama ismini duymuştum. Gönüllülük süreciyle ilgili aslında bu deneyimi yaşamış kişilerle konuşup gönüllülüğe gidecek kişilere, şu anda ismi Solidarity oldu herhalde, dayanışma gibi bir şey oldu ama mantık kabaca aynı diye düşünüyorum.
Hı hı, evet.
Belki aradıkları soru vardır, onlara ışık tutabilmek. Önce Buket kimdir?
Hı hı.
Gönüllülüğünü ne zaman yaptı, nerede yaptı? Biraz proje öncesine dair Buket'i tanıyalım. Biliyorum aradan çok zaman geçti ama.
Evet. <chuckles> Ya şöyle, gönüllülüğü ben düşünmeye bayağı üniversitenin başında başlamıştım. Ama ben işte mühendislik okudum, işte yazın yaz okullarıdır işte ya da stajdır vesaire. Hiç fırsatını bulamadım. Bir de gönüllülük sürecini biraz ya da işte bu başvuru sürecini bilen biliyordur. Hani böyle yaz döneminde özellikle short term bir şey bulmak, proje bulmak imkansıza yakın. O yüzden üniversite hayatında şey yapamadım. Yani herhangi bir şey bulamadım. Üniversite mezuniyetine yakın dedim ki yani ben gitmek <laughs> istiyorum artık, hazır mezun da olacağım. İşte işe başlamadan da bu tecrübeyi tatmak istiyorum dedim. Mezun olmadan işte birkaç ay öncesinde bir proje buldum Slovakya'da, Bratislava'da. Bir yıllık bir proje. İşte mülakata girdim, kabul ettiler. Sonra benim birazcık çetrefilli bir vize sürecim oldu. Ben hani biraz beklemek zorunda kaldım. Kuruluşum, buraya gelen kuruluşum beklemeye çok okeydi. Nisan 2017'de işte projeye başladım. Gönderici kuruluşla alakalı da ben önceden hani böyle sürekli iletişimde olduğum bir gönderici kuruluş yoktu açıkçası. Projeyi bulup ondan sonra kabul edilince bir gönderici kuruluş buldum. Sanırım o insanların o gönderici kuruluş içinde şey deneyimleri daha farklı. Bazıları hani böyle bayağı iletişimde oluyor, işte gönderici kuruluş projeleri buluyor vesaire. Benimki birazcık daha ters işledi.
Sen kendin projeni buldun. Artık son aşamada alıcı kurum senden bir gönderici kurum istedi ve orada artık Türkiye'de bir gönderici kurumla iletişime geçtin anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen.
Sen bu arada Türkiye'de ne okudun, hangi şehirde yaşıyordun, onları da öğrenebilir miyiz?
Ha, tabii. Ben Ankara'daydım. Ankaralıyım. ODTÜ'deydim. Makine mühendisliği okuyordum. Gönüllü olarak geldiğim projede işte aslında bir info center'daydı. Çok <laughs> alakasız her şey aslında yaptığım.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydun?
Hı.
Bence dünyadaki bütün insanların gerçekten işte o 2 ay ile 12 ay arasında kendi konfor alanının dışında bir yere gidip sadece gönüllü olarak orada çalışması, yaşaması, yani gönüllülük çünkü sadece çalışmaktan ibaret değil, kültürler arası başka başka birçok faydalanma, exchange durumu oluşabiliyor. Şey dedin ya, profesyonel hayata başlamadan önce bunu bir deneyimlemek iyi olur falan dedin ya.
Evet. Ya benim için aslında farklı parametreler vardı.
Bir dediğim gibi işte hani iş hayatına atılmadan gönüllülük aktivitesi yapmak istedim. Bu ilk motivasyonumdu. İkincisi, ben hiç hani uzun dönem yurt dışına çıkmamıştım. Yurt dışı deneyimi. Üçüncü kısım ki bence benim için aslında üç diyorum ama hani bu önem sırasına <laughs> göre değil. Benim için bu önemli parçaydı. Çünkü ben mühendislik okuduğum için ister istemez sosyal <laughs> hayatınız baltalanıyor. Ve hani daha farklı insanlarla tanışmak istedim. Daha farklı kültürlerden insanlar, o sosyalleşme, o sosyal becerilerin işte geliştirilmesi. Yani çünkü belli bir çevreye takılınca veya belli bir çevrede yalnızca kalınca yalnızca o belirli becerilerinizi artırabiliyorsunuz. Daha farklı perspektiflere yönelmek istedim açıkçası.
Projeden kabul aldın, gittin. Projenle ilgili senden duymak isterim hatırladığın kadarıyla.
Aynen. Miladi Info dediğim gibi bir info center. Gönüllülük aktivitelerini, hatta yalnızca gönüllülük değil, gençlerin aslında nasıl seçenekleri ve imkanları olduğunu biraz daha bilgiyi artırmaya yönelik bir kuruluş. Bunun için işte hani gençlerle nasıl komünike kurabiliriz, iletişim kurabiliriz üstüne yapılan bir sürü etkinliği olan bir kuruluş. Benim proje zamanımda biz şunları yapıyorduk işte. Okullarda işte sunumlar hazırlıyorduk, işte liselere vesaire gidiyorduk. Bu job fair'lerde, kariyer günlerinde işte standlar açıyorduk. Onun dışında youth exchange'ler düzenledik. Yanlış hatırlamıyorsam 2 tane youth exchange düzenledik benim zamanımda. Ayrıca böyle şeyler yapıyorduk, etkinlikler yapıyorduk. Ayda mutlaka bir kez olmak üzere kültürlerimizi tanıtmaya yönelik etkinlikler yapıyorduk. Yurt dışı deneyimi edinmiş başka gönüllülerle söyleşiler vesaire düzenliyorduk. İşte web sitemiz vardı, onu sürekli güncel tutmaya çalışıyorduk. Aslında hep yani dediğim gibi gençlere yönelik etkinlikler yapmaya çalışıyorduk.
Şeyi merak ediyorum. Oradaki gençlerle etkileşiminiz zaten böyle top noktadadır. Ama oradaki yerel halkla veya diğer gönüllülerle etkileşimin nasıldı? Çünkü gönüllülüğün bence en tatlı noktalarından bir tanesi de senin gibi farklı ülkelerden gelen kişilerle bir arada olmak, yaşamak ve o bir senelik süreyi farklı farklı birçok şeyi deneyimleyerek geçirmek. Bunlar çok tatlı kazanımlar bence. Onlarla ilgili söylemek istediğin şeyler neler?
Ya öncelikle hani dediğin gibi yani sürekli gençlerle olduğumuz için en azından hani Slovak kimliğinde o kültürü tanıyabildik gençler üzerinden ama şey söyleyemem, çok halkla iç içe <laughs> geçtik gibi bir durum olmadı. Çünkü Slovakya'da bu genç kısım hariç birazcık daha şey var, İçine kapanık bir toplum var. Şey anlaşılmasın bu işte yabancılara karşılar vesaire değil. Yalnızca hani kendi işte arkadaşlarıyla, kendi çevreleriyle zaman geçirmeyi tercih ediyorlar diye söyleyeyim bunu. O yüzden açıkçası hani kültür anlamında alabildiklerimiz yalnızca hani gençlerleydi. Öbür gönüllülere gelecek olursak da projede, yani bilmiyorum sanırım kısa dönemlerde yok ama uzun dönemlerde şeyler oluyor işte.
Eğitimler oluyor 2 tane. Burada işte şey yapıyorlar. Seninle aynı dönemde projede olan bütün gönüllüleri bir araya getiriyorlar. İşte ve 3 veya 4 gün boyunca işte etkinlik düzenliyorlar ve hani hem kendimizi geliştirmeye yönelik hem de diğer gönüllüleri tanımamıza ve de aslında diğer projeleri de tanıyıp hani işte onlardan ilham almamızı sağlayacak eğitimler bunlar. Orada hani tanıştığım gönüllüler çok fazlaydı ve gerçekten hani şeyi görebiliyorsunuz, hani aslında bu gönüllülerde bir ortak bir payda var. Herkes gerçekten bir şeyler yapmaya çalışan, işte sosyal zekaları gerçekten yüksek, şahsına münhasır insanlar. Yani tanıştığım her gönüllü gerçekten hem benim perspektifimi de bayağı bir genişletti, hem de gerçekten her tanıdığım insan yeni bir böyle macera gibiydi hani. Çünkü hani 3-4 gün boyunca hep bir aradasınız ve sürekli birbirinizle konuşuyorsunuz ve yapılan etkinlikler de aslında sürekli etkileşime geçebilmeniz adına. O yüzden çok fazla kişiyi ve çok fazla hayatı tanıma şansı elde ediyorsunuz. Bu açıdan çok çok güzeldi. Tecrübe gerçekten hani bu şeyler var ya, bazı tecrübeler parayla satın alınamaz gibi. Bu kesinlikle onlardan bir tanesi.
Gönüllülerle etkileşim ve genel EVS ile ilgili bunu parayla satın alamazsın diyen 8. kişi falansın Buket. Gerçekten yani bu işte şeyi gösteriyor.
Ama çok doğru.
Aslında birbirini tanımayan birçok insanın yaşadığı o deneyimin tatlılığını öyle özetleyebiliyor ve bu gerçek aslında.
Evet.
Şeyi konuşabiliriz belki. İngilizce seviyen nasıldı? Projede bu dil seviyesini pratik yaparak bir şekilde geliştirmişsindir. Biraz ondan bahsedilebilir belki. Bir de yerel dille bağın nasıldı?
Şöyle, ben zaten İngilizce eğitim veren bir üniversitede okuduğum için, hatta ben bölümü de uzattığım için 6 sene okudum. <laughs> Sonuçta yabancı ülkelerden gelen öğrenciler de var. Ve bizim bölümde de vardı hani. Onlar da zaten etkileşim sağlıyordum. O yüzden İngilizcem yani konuşma düzeyinde de iyiydi aslında gelirken, hani şey değildim. Ay nasıl konuşacağım vesaire diye şeyim yoktu hiç. Korkum yoktu. <laughs> İyiydi yani. Ama buraya gelince tabii ki o kullandığınız dil, sonuçta Türkiye'de kullandığınız dil günlük konuştuğunuz bir dil değil. Günlük Türkçe konuşuyorsun. Ama işte yabancı bir ülkeye gelince direkt hani o anahtar <laughs> çevriliyor. Birden her şekilde her saniye İngilizce konuşmaya başlıyorsunuz. Tabii ki onun etkisi çok daha farklıydı. Türkiye'de işte İngilizce biliyorum vesaire gibi değildi hani buraya gelince. Çünkü yani bir duygunuzu açıklamaya çalışırken bile bunu İngilizce yapmak <laughs> zorundasınız. İşte bir şeyi, fikri paylaşıyorsanız, tartışıyorsanız derken ama negatif anlamda değil, sonuçta bir bilgi alışverişi yapıyorsanız her şeyi İngilizce ifade etmek zorundasınız. Benim için hani o kısımlar, o özellikle sosyal anlamda kullandığım İngilizcem bayağı gelişti. Hani kendimi daha iyi ifade edebilmeye ve gerçekten doğru sözcükleri bulabilmeye başladım. Benim için öyle bir katkısı oldu.
Lokal dilde Slovakça biz şey aldık. Organizasyonumuzun bize sağladığı özel ders vardı. O yüzden özel ders aldık. Bir yıl boyunca aldım. Ama çok zor bir dil. <laughs> Gerçekten bahane olsun diye söylemiyorum. Gerçekten çok zor. <laughs> Bir de şöyle bir şey var. Burada özellikle atıyorum restorana gidiyorsanız, kafeye gidiyorsanız vesaire insanlar İngilizce biliyor. Yani her şeyi aslında İngilizce halledebiliyorsunuz. O yüzden Slovakça konuşmaya çok fazla gerek kalan yerlere aslında çok işiniz düşmüyor. Böyle olunca dili de çok kullanmayınca öğrenme süresi de veya işte hızı da azalıyor. Yani o yüzden çok açıkçası öğrenebildim diyemem. Başlangıcı iyi öğrendim. Ama şu an bile yani konuşamıyorum.
Şey,
<laughs> 4 sene geçti.
öyle mi? <laughs>
<laughs> Ama ya şöyle bir şey var. Yani böyle biri konuşunca %60 falan anlıyorum ama konuşamıyorum.
Çok iyi bence. Ya sadece şey söylemeye de çalışıyorum ben ufak ufak böyle bu konuşmaları yaptığımızda Buket. Ya insanların İngilizce bilmeleri tabii ki harika bir şey. En azından A1, A2 biliyorlardır diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de artık gençlerin bir şekilde böyle bir eksikliği hissetmeleri var. En azından onu biliyorlardır ve bununla bile bazen projeye başvurup kabul alabiliyorlar. Ben çok canlı bir örneğim.
Tabii.
Tabii ki hayatta başka neler yaptığınla da biraz ilgili ama biraz şey oluyor hani hem gittikten sonra öğrenilen dili yukarıya taşıyorsun hem de gitmeden bununla ilgili bir hazırlık yapmak için kendini motive ediyorsun.
Motivasyon aynen.
Öyle bir güzelliği var.
Yalnız evet, yani çok pardon lafını kestim. Yalnız sen konuşurken şey örneği aklıma geldi. Benim projemin 5. ayında falan bize bir tane işte İspanyol çocuk geldi. Gönüllü geldi işte derneğimize ya da organizasyona ve İngilizcesi çok kötü. <laughs> Yani biz konuşmaya çalışıyordu ve biz gerçekten asla anlamıyorduk. Ve hep böyle tabii ki hani kendini öyle bir durumda adapte ediyorsun. Daha işte basit cümleler kurup, daha basit kelimeler kurup işte onu biraz da şey yapmaya çalışıyorduk hep. Motive etmeye çalışıyorduk. O da birazcık hani anlasın, en azından anlasın. Yani çok fazla ifade edemese de kendini en azından hala çemberimizin içinde kalsın, kendini hani izole hissetmesin diye. Ve bir gerçekten 6 ay sonra o kadar açıldı ki yani bu şeyi, değişimi gözlerimle gördüm ve inanamadım. Yani o 6 ayın sonunda gerçekten böyle hani geçmişini vesaire, işte o başına gelen şeyleri, işte bugün bu oldu falan diye bize baya baya anlatmaya başladı. İngilizcesi iyi olmayanlar için benim şu an söylediğim hani benim İngilizcem iyi <laughs> demem asla bir şey olmasın.
Demotive edici bir şey olmasın. Çünkü konuşmak zorunda kaldığınız her durumda aslında bu hem sizi motive ediyor hem de hani hızlı bir şekilde öğrenmenizi sağlıyor. Yani ben çünkü biliyorum, çünkü o çocukta da hani aynı sonuçta dernekte olduğumuz ve aynı şeyleri yaptığımız için hani yakın arkadaşımdı.
Hı hı.
Hani artı eve gidip böyle harıl harıl İngilizce çalıştığı bir ortam da yoktu yani.
Hı hı.
Yalnızca gerçekten dinleyerek ve isteyerek öğrendi.
CV ve motivasyon mektubu ile ilgili aklında kalan, insanlar şu şekilde şunları yapsalar diyebileceğin önerilerin var mı? Bu konu gerçekten çok uzun bir konu, farkındayım.
Evet.
Yani dolayısıyla en baştan en sona geniş olabilir ama böyle aklında kalan şeyler vardır. Çünkü gittikten sonra aslında şeyi de görüyorsun, koordinatörlerinle konuştuktan sonra aslında bir insanı seçmelerindeki kriter her zaman da motivasyon mektubu olmayabiliyor.
Evet.
İnsanın enerjisi olabiliyor, sempatisi olabiliyor.
Evet.
Bu genel çerçeveyle ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii. Ya şöyle, ben mesela şimdi geçmişe bakınca özellikle bir info center'da bir senelik proje yapınca işte Youth Exchange falan düzenleyince şeyin farkına vardım. Benim aslında ne CV'm o kadar iyiydi, ne motivasyon mektubum o kadar iyiydi. <laughs> O yüzden şu an insanlar ne yapmasın onu <laughs> söyleyebilirim. Çünkü benim için CV hani böyle hani ne bileyim iş için gönderdiğimiz CV gibiydi yani. Sonuçta deneyimin var, işte ne okudun, ne biliyorsun vesaire onları yazıyorsun. Ama biraz daha aslında sonuçta bu projeler biraz daha kişilik üzerine ve de aslında biri sizi seçerken sizin kişiliğinizi seçiyor. Ve hani aslında bilmek istemiyor işte atıyorum hangi lisede okudun <laughs> vesaire. Yani onlar aslında onlar için önemli değil. Onlar için önemli olan sizin nasıl işte bir sosyal bir şey yaptıysanız onu bilmek veya işte hobileriniz varsa vesaire onları öğrenmek. Biraz daha sizi tanımak aslında. Motivasyon mektubu da aynı şekilde ve en önemli kısım, çünkü şey biliyorum, bazı insanlar bir tane motivasyon mektubu hazırlıyor ve onu projeden projeye küçük <laughs> nüanslarını değiştirip başvuru yapıyor. Halbuki her projenin sonuçta kendine has işte özellikleri, konusu, o derneğin ve organizasyonun ne beklediği, o projenin asıl mantığının ne olduğu vesaire önemli. O yüzden aslında her projeye başvururken ona has bir motivasyon mektubu yazmak lazım. Bu projeye ben ne katabilirim? Bu proje bana ne katabilir? Yalnızca tek taraflı değil yani.
Hı hı.
Hani bu projeye ben neden istiyorum? Yurt dışında yaşamak istiyorum. Dilimi geliştirmek istiyorum. Yalnızca bu değil, ben bu projeye ne katabilirim? Bunu göstermek de önemli. Biraz daha kişiselleştirilmiş şeyler yapmak.
Daha iyi olur. Bazıları biliyorum işte video hazırlıyor vesaire, onlar da çok iyi. Benim öyle bir yeteneğim olduğu için o konulara hiç girmemiştim ama hani öyle bir şey yapmak da hani biraz kendinizi göstermek, işte nasıl biri olduğunuzu tanıtmak asıl önemli olan.
Sonuçta birçok motivasyon mektubu gönderiliyor ve klasik kişisel bilgilerin dışında söylediğin, kurduğun bir cümle bile bazen etkileyebilir. Sonuçta 100-150 mektup düşse o kişilere. Söylediğin birçok şeye katılmakla beraber şunun altını çizmek istiyorum. Ben bu projeye ne katabilirim mi motivasyon mektubunda göstermek aslında şeyi gösteriyor. Koordinatör okuduğunda böyle bir kişi var ve bu projeye şu şu kazanımlarla belli şeyleri ekleyebilir mi söylediği için aslında biraz daha böyle farklı bir algısı var bana kalırsa. Çok haklısın o konuda. Çünkü bu gerçekten insanların kafasında şey oluyor. Buket, bilirsin sen de o süreçlerden geçtin. CV ve motivasyon mektubunu böyle gerçekten en yukarıda tutarsak bütün iş bitiyormuş gibi geliyor. İlk başta tabii ki elimizden geldiğince en yukarıda, en iyi izlenimle bunu hazırlamak tabii ki görevimiz ama iş sadece orada değil.
Evet.
Yani görüşmeler yapılıyor. O görüşmede mesela o görüşmeyi hatırlıyor musun kendi görüşmeni?
Benim görüşmemle alakalı yalnızca şey hani böyle hazırlanıp girmedim görüşmeye. Çünkü ne soracaklarını da az çok kestiremiyordum ama zaten ne sorabilirler ki? Hani sonuçta sizinle alakalı şeyler soruyorlar. Hani aslında birazcık daha motivasyon mektubunuz üzerinden gidiyor. Hani orada söylediğiniz şeyler üzerinden gidiyor. Yalnızca bu görüşmelerde de kendiniz olmak, işte hani o biliyorum çok stresli zamanlar bunlarda ama hani işte çok kasılmamak, hani kendinizi birazcık tanıtabilmek vesaire önemli olan. O zaten siz o enerjiyi gönderince mutlaka alınıyor yani. O yüzden hani böyle gergin olmadan, stres olmadan bilmiyorum mümkünse birazcık böyle rahat girip hani kendinizi tanıtmaya yönelik mentalitede girmek önemli bence.
Okay. Proje sonrasında yurt dışında kalan arkadaşlardan bir tanesinin sanırım. Paylaşmak istersen genel olarak sürecini bilmek istiyorum.
Hı hı.
Projen bitti. Ondan sonra ülkeye döndün mü yoksa direkt orada kalmanın yollarını mı buldun? Çünkü bu da bir opsiyon.
Evet.
Ülkemizin durumu da gençlere böyle her zaman kucak açmıyor ve insanlar bazen farklı farklı opsiyonların peşine düşebilirler. Çok anlaşılabilir bir sebep. Senin biraz hikayeni merak ediyorum. Ortalama 4 yıldır proje itibariyle beraber 4 yıldır dışarıdasın.
Evet. Şöyle, ben buraya gelirken şey demedim. Ay ben gideceğim ve de kalacağım hani. Benim şeylerimden, motivasyonumdan bir tanesi kesinlikle değildi. Birinin motivasyonu buysa da onu da tabii ki asla hani yargılamam. Çünkü ben mesela Slovakya'ya geldim. Hani Slovakya herkesin bildiği gibi küçük bir ülke. Ve hani beklentinizin ne olacağını bile bilmiyorsunuz sonuçta. Ben buraya geldim. Projemin 6. ayında falan hani şey fark ettim. Ya ben buraya alıştım. Burada yaşayabilirim. Türkiye'de dönmek o sırada istemedim. O yüzden böyle iş bakınmaya başladım ki hani şeye denk getirebilirim. Çünkü bir de çalışma izni vesaire var hani. Onlarda hem iş bulacaksınız artı çalışma iznine başvuracaksınız falan.
Diğer ülkeler için konuşmuyorum, orada nasıl bilmiyorum ama en azından Slovakya için bu yine uzun bir süreç. İşte o yüzden hani 6. ayımdan sonra dedim ki okey, ben hani bir iş bakınacağım. Ondan sonra kendi branşımda bir iş bulamayacağımı fark ettim burada. Çünkü hiçbir deneyimim vesaire yoktu. O yüzden böyle işte burada şeyler var. Uluslararası şirketler var. Önceden bir tecrübeniz olmasını beklemeden yalnızca dil beceriniz varsa iş bulabileceğiniz şeyler, pozisyon bulabileceğiniz şirketler bunlar. Ben de işte onlardan bir tanesinde iş buldum öyle. Aslında birazcık şansa. Hiç hani ben dediğim gibi mühendislik okudum, hiç alakası <laughs> olmayan bir iş. Hala orada çalışıyorum arada.
Yani teknik olarak sadece presentable bir insandın ve dil yeterliliğin vardı. Bu yetkinliklerle başvuru yaptın.
Aynen. Aynen öyle. Yani Türkçe arayan birini konuşuyorlardı bu arada. Hani İngilizcemle girmedim, Türkçemle girdim aslında. Çok şok.
Bir dakika, bu çok enteresan.
<laughs>
Yani ben Türkçe İngilizce bilme, yani İngilizceyi tabii ki
Türkçe İngilizce evet ama yani şey daha çok Türkçe konuştuğunuz için aslında İngilizceniz hani böyle nasıl diyeyim işte intermediate hani ne bileyim birazcık daha B2 seviyesinde falan olsa bile kurtaracak şeyler. Ondan sonra işte zaten projemin bitişinde de projem bitti ve ben bir ay sonra işe başladım. O bir ay içinde de ülkede kalabildim. Buna izin veriyorlar başvurunuz ülkede olduğu sürece legal olarak kalabiliyorsunuz. O yüzden ben Türkiye'ye tatil haricinde daha dönüş yapmadım.
şeyi hatırlıyor musun Buket?
Hı hı.
Kurumun senin çalışmana ve ülkede kalmana nasıl baktı? Muhtemelen onların da haberi olmuştur.
Evet.
Onların da destekleyici olduğunu çok biliyorum. Yani bununla ilgili paylaşımların var mı?
Hı hı.
Onların reaksiyonlarıyla ilgili.
Tabii tabii. Yani onların reaksiyonu da tabii ki pozitif oldu. Çünkü hani sonuçta siz bir kişiyi ülkesinden getiriyorsunuz ve yani bir olanak sağlıyorsunuz. Ve o kişi sonuçta hani sizin ülkenizde kalıyor ve sonuçta iş gücüdür. Hani bir değerdir sonuçta. Ve de hani kalmayı tercih ediyor. Onlar gerçekten çok pozitif ve destekleyici karşıladı. Zaten şeyde ona göre denk getirdim bu başlangıç tarihini de ben kendi şimdiki şirketimle de anlaşmıştım. Hani çünkü ben hani hiçbir şekilde derneğimin de ya da organizasyonun da işte etkilenmesini istemedim bu konuda. O yüzden hani proje bitiminden sonra bir başlangıç tarihi üzerinde anlaştık. O yüzden çok şeydi yani derneğim beni her zaman hani destekledi o konuda. Ki sonradan da hani bağlantımızı koparmadık. Çünkü bazen işte hani Türk gönüllüler geldi gitti, işte onlarla iletişime geçtim. Bazen işte beni işte sunum yapmaya falan çağırdılar vesaire. Yani o konuda da işte böyle bağlantımızın kopmaması, yani böyle şey arada böyle konuşup birbirimizden yenilikleri, yeni haberleri öğrenmemiz falan iyi oldu iki taraf için de.
Hı hı.
Şey çok tatlı oluyor gerçekten, o kurumunla sana hayatının bir döneminde bir senelik ev sahipliği yapmış bir kurum ve oradaki koordinatörün veya diğer çalışanlarla böyle bir tür böyle görünmez bir bağın var. O çok tatlı oluyor. Yani o hissi çok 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 böyle seviyorum.
Evet.
İş ayrıntılarınla ilgili uluslararası bir şirkette Türkçe ve İngilizce konuşarak işe başladın. Bu noktada soru biraz genel olabilir ama şeyi merak ediyorum. Yani buna niyetlenen insanlara tavsiyelerin olur mu? Kafanda bir şey canlandırdın mı bu soruda?
<laughs> Nasıl bir tavsiye alacağına bağlı.
<laughs> Ya sadece
Yani tavsiye edeyim. Çok iyi gelin.
<laughs> şey demeni beklemiyorum. Gelen herkes kesinlikle iş bulabilir falan demeni beklemiyorum. Ama böyle bir opsiyonun olması açıkçası insanların buna sıcak bakarak gelmeleri biraz daha motive ediyor onları. Çünkü gönüllülüğe çıkmak, yurt dışına çıkmak ve Avrupa gönüllülüğünde bulunmak dediğim gibi sonrasında bir bağlayıcı olabiliyor.
Hı hı.
Senin belki hayatında bu soruyla bağlayarak şeyi sorabilirim. Avrupa gönüllülüğü yaptıktan sonra artık orada yaşamaya başladın. Bir tür artık Avrupa ikinci evin oldu. Belki de birinci evin, bilmiyorum. Buket nasıl bir insana dönüştü? Yani en başından en sonuna Avrupa deneyimlerinle beraber gönüllülük sürecinde unutamadığın anlar olabilir. Yani iyi ki bunu yaptım diyorsundur muhakkak ama bunun nedenleriyle ilgili bir şeyler söyleyebilir misin?
Yani şu ilk dediğinle önce başlayacağım. Dediğin gibi hani illa işte ben gönüllüyüm, işte yurt dışına çıkıyorum, orada zaten bir iş bulurum, kalırım. Böyle bir olanak var. Yani tabii ki %100 konuşamayız, herkes kalıyor gibi bir durum da yok. Şans faktörü tabii ki hayatın her alanında olduğu gibi etken. Ama birazcık hani isteyince, bulmaya çalışınca vesaire bence olabilecek bir şey açıkçası. Hani bir de sonuçta şey var. Ya sonuçta Avrupa'dasınız. Hani Avrupa Birliği içindesiniz. Hani burası olmaz, belki başka bir yerde nasibiniz <laughs> vardır. Oraya geçersiniz. Çünkü sonuçta Avrupa Birliği'nde bu hani vize olmaması vesaire, işte hani istediğiniz yere istediğin an gidebilmeniz çok büyük bir özgürlük. Bir de şey de söylemek istiyorum aslında. Hani ben mühendislik okudum, asla mühendislik yapmadım. Ankara'da kalsaydım ben şu an bir şirkette, işte fabrikada artık bilmiyorum, mühendis olarak çalışıyor olacaktım. Ve şu anki yaptığım iş çok alakasız, yani aşırı <laughs> alakasız. Hani ve gerçekten Türkiye'de kalsaydım hiç aklıma gelmeyecek bir şey. Olanaklar o kadar çok ki ve yani açılan kapılar hani sizin hiç önceden tahmin edemeyeceğiniz kapılar. Yalnızca o kapıları bulmanız gerekiyor veya aslında sizin birazcık çabalamanız gerekiyor. Dediğim gibi şans faktörü tabii ki var ama istenilince bence olunabilecek en azından veya denenilebilecek bir şey. Şeye gelirsek de hani eski Buket'e bakıyorum, şimdiki Buket'e bakıyorum diye. Şeye inanamazsınız, <laughs> benim o sosyal becerilerimin bu kadar ben geliştiğine inanamıyorum.
Benim için özellikle bana en çok katkı sağlayan şey şu oldu. Benim gerçekten bir kabuğum varmış. Hiç fark etmediğim bir kabuk ve onu kırdım yani. Mesela şöyle bir şey var. İşte ben üniversite hayatımda hani atıyorum yalnızca 30 kişinin karşısına geçip sunum yapmaya böyle ellerim <laughs> titreyen vesaire bir insandım. Ama burada şeyin de etkisi var galiba. Hani sonuçta hiç tanımadığınız insanlarla konuşuyorsunuz vesaire. Ve onun şeyi geldi bana, hani onun bir özgüveni geldi. İşte şu an mesela bir sunum yapınca hiç hani böyle gerçekten öncesinde hazırlanmıyorum bile. Gidiyorum <laughs> direkt konuşuyorum. Yani o şey, o özgüvenin gelmesi gerçekten o özgüven, hani şey değil ben sunum yapmayı öğrendim değil, o özgüven. Yani bana o özgüven kattı. Bana en büyük kattığı şey bu. Çok fazla dediğim gibi insan tanıyorsunuz. Onun getirdiği bir işte şey açıklığı da var. Yeni bir şeyler öğrenmişlik, hayal gücünüzün işte fazlalaşması, bir şeyleri görme perspektifinizin genişlemesi vesaire. Bu konularda çok somut bir örnek veremem ama şey diyebilirim, hani eskiye bakıp şimdiyle bir değişiklik arıyorsam bu çok değişti bende. Ama benim için en büyük şey o gelen özgüven oldu açıkçası. Yani o özgüvenim çok gelişti.
Çok sevindim senin adına ve özgüven zaten hayatın başka birçok noktasında insana ister istemez o artıları getirebiliyor. Haliyle sorunun biraz genel olduğunun ve somutlamanın çok kolay olmadığını falan farkındaydım ama sen bence gayet güzel açıkladın. Umarım izleyenler veya projeye gidecek olanlar bir şekilde motive olurlar ve adım atarlar.
Ben de şey eklemek isterim. Yani sonuçta bir yurt dışına çıkmak, kendi başınıza olacağınızı bilmek. O özgüvenin <laughs> öbür kısmı da aslında burada. Çünkü ben Ankara'da yaşarken ailemle yaşıyordum. Çünkü ben Ankara'da doğdum, büyüdüm, orada okudum. Benim bütün hayatım ailemin yanında geçti. Ve yurt dışına çıkmak, tek başınıza yaşayacağınızı bilmek, ya benim için en azından çok aslında stresli ve korkutucu bir şeydi. Çünkü neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Oradaki insanlar nasıl olacak bilmiyorsunuz. Yapabilir miyim, işte nasıl olacak, becerebilecek miyim vesaire korkuları var. Alışabilecek miyim, annemleri çok özleyecek miyim? Belki 3 ay sonra üf deyip geri mi döneceğim mesela, bunların hiçbirini bilmiyorsunuz. Yani hiçbir şey bilmeyince korkular da ona göre geliyor. Yani ben buraya geldiğimde o bağımsız yaşamayı öğrendim bir kere. Hani yemek yapmayı öğrendim, o şeyleri <laughs> saymıyorum ama hani şeyi öğrendim. Ben kendimi tek başıma olsam da bakabiliyorum. Yine özgüvene geldi aslında ama bağımsızlığı da, bağımsız nasıl yaşarımı da öğrenmiş oldum aslında.
Güvenli alanın dışına çıkınca bir tür böyle 3-4 temel noktada challenge yaşıyorsun ya, o gerçekten insanı olgunlaştırıyor. Doğru kelime mi bilmiyorum ama hayata böyle daha
Bence doğru kelime. Büyüyorsun bir anda.
evet, yani hayata böyle daha farklı bir yerden bakabiliyorsun. Doğasını mesela ben çok sevmiştim. Bratislava'da onu çok hissedebildim mi bilmiyorum ama Slovakya Türkiye'den İstanbul'un Kadıköy'ünden gittikten sonra bana çok şey gelmişti, harika gelmişti. Yani böyle Avrupada kalma fikrimi de biraz sonrasında yeşillendirmişti. Çok teşekkür ederim Buket, sorularıma yanıt verdiğin için, katıldığın için. Çok mutlu oldum bu sohbetten.
Rica ederim.
İzleyen arkadaşların da soruları olursa paylaşabilirler. Diğer videoda görüşürüz.